Pas sol kanada Rodriguez. Yine ortaladı. Nelsson'u açtı. Onyekuru bir şut.
Onyekuru, Muslera son anda.
Muslera son anda.
Orada offside yok mu acaba?
İlk ciddi pozisyon Adana Demirspor adına Onyekuru vurdu. Muslera son anda çıkardı ama Muslera sakatlandı.
Muslera da bir sakatlık yaşıyor sanki. Şimdi burada evet, Nelson'dan geldi.
Nelson'dan geliyor.
Nelson ayağıyla uzaklaştırmak isterken e, Onyekuru'nun önünde kaldı top. O da Allah'tan iyi vuramadı. Ama yine kaleye giden bir toptu. Muslera da son anda parmaklarının ucuyla çıkarttı ama orada da düşerken yere bir sakatlık yaşadı.
Evet, bir sakatlık yaşadı.
Kaleye baktı, şutunu çekti. Nelson ayak koydu. Top hala Adana'da.
Arkada bir boşluk var. Oraya evet.
Şimdi savunma arkasına doğru. Savunmamız uzaklaştırdı.
Onyekuru'ya geldi top.
Onyekuru'nun önünde kaldı. Onyekuru kaleye baktı.
Onyekuru şutunu çekti Muslera.
Şut!
Onyekuru yine koştu.
Muslera son dakikada ikinci hamlesini yapacaktı.
Muslera yetişemedi.
Onyekuru'da kaldı.
Kale boş bu arada.
Kale boş. Ndiaye çekti sağına.
Ndiaye şutu.
Şutunu çekti.
Savunmamız son anda araya girdi.
Saşa şimdi uzaklaştırıyor.
Nelson sakatlandı orada.
Bir oyuncumuz da evet yerdeydi.
Üst üste pozisyonlar. Nelson bir sakatlık yaşıyor. Evet, durdurdu hakem. Topun başında serbest vuruşu kullandı Ertaç.
Mertens kaleye baktı. Çekti. Son anda Ertaç parmaklarının ucuyla karambol.
Dönen top çevirdik. Gol şansı olacak mı? Şut şansı.
Haydi Yunus vur.
Bir şut, savunma.
Yine savunma çıkarttı.
Uzaklaştırdılar. Yine olmadı.
Hatamız devam edecek mi? Havalanan top. Saşa.
Yine gol şansını maalesef değerlendiremedik.
Bir
Kerim. Dubois. Ortaya döndü.
Torreira.
Torreira pas istedi.
Şimdi Saşa'ya doğru ceza sahası içinde.
Sacha Boey çevirdi. Bir şut, top direğe çarparak dışarı çıkıyor.
Şut! İnanılmaz. İnanılmaz.
Mertens.
İnanılmaz. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Saşa ceza sahası içinde yerden gönderdi. Tam Mertens'in önüne.
Direk. Ah direk.
İstediği vuruşu yapamadı. Yani o da ayağına çarptı bence. Yani o Mertens öyle bir vuruş zaten yapamaz da.
Şanssızlık <laughs> bir türlü peşini bırakmıyor Mertens.
Şanssızlık.
Mertens oyundan çıktı.
Oyuncu değişikliği yapılıyor şu anda. Yani bu Adana Demirspor'un az önceki pozisyonu bir daha ekrana getirmeye gerek yok zaten yani.
Yani offside zaten, bunu V A R'da göstermemize gerek yok yani.
Ee,
Mertens çıktı.
ne, net offside. Kaldı. Hakem durdurdu oyunu.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya bu kadar olur ya. Ya sen ya kötüsün ya.
Avantaja bıraksana.
Kötüsün, gerçekten kötüsün ya.
Çok haklısın Mata. Evet haklısın yani.
Kötüsün ya.
Avantaja
Ya futbolun F'sini bilmiyorsun Halil Umut Meler ya.
Avantajı bırakmadı ya.
Ya nasıl bir adamsın ya.
Şimdi Barış Alper.
Hadi oğlum hadi. Şimdi ceza sahasına vur.
Gol şansı bir.
Kerem.
Şutlarımız çok kötü bugün ya.
Ya abi kale ön, önünde ya. Önünde ya.
Onlar on kişi.
Sakin olmamız lazım. Yani bak şunu yapmamamız lazım.
Abdülkerim yapma, Abdülkerim yapma.
Ya şunu yapma ya.
Kapalı alana pas veriyorsun Abdülkerim. Bak boşta kaldı. Görev yerinde değilsin. Nelson. Araya girdik. Ya hiç gerek yok. Boşu boşuna yoruyoruz kendimizi.
Kesinlikle.
Geriye dönerek.
Oliveira.
Oliveira.
Hadi ver ara pasını. Şimdi Kerem topla buluştu ceza sahası içinde.
Kerem.
Yerden pas, vur.
Verdi pasını. Bir şut. Ay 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 ay. Korner.
Ah be. Hadi Seferovic ya. Of. Of.
Ön direğe doğru Seferovic vurdu ama son anda müdahale geldi.
doksan artı sekiz.
Bitti.
dokuzuncu dakikanın da içine giriyoruz. Ceza sahasının içine doğru. Haydi çocuklar hızlı çıkalım. Haydi.
Kerem. Ver pasını.
Ver. Devam.
Kerem. Sağda boşluk var.
Ver solda hadi.
Ceza sahasında şut şansı.
Vur.
Top sekti. Sacha Boey.
Atağımız devam ediyor. Sacha top dışarı çıkıyor.
Korner.
Pozisyonları ekranlara getiriyor yayıncı kuruluş. Köşe vuruşunu kullanacağız. Ceza sahasında altı oyuncumuz.
Kullandık.
Hadi.
Bir korner daha mı?
Bir korner daha.
Out diyor.
Out mu?
Korner değil mi ya? Neyi gösteriyorsunuz? Korneri bekliyoruz biz ya. Ve mücadelede son düdük sesi geliyor.
Bir puanla ayrılıyoruz.
İki takım da sahadan birer puanla ayrılıyor. Mutlu akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Elimize verdiler, elimize verdiler.